Merhaba arkadaşlar, yeni bir gün ile, yeni bir video ile, yeni bir gün değil hatta ağız alışkanlığı, hep sabahları video çektiğim için yeni bir video ile karşınızdayım diyeyim. Çünkü saat çok geç saatte çekiyorum şu an videoyu. Saat kaç? 00:13. Çünkü gündüz yayında bayağı işlerim vardı. Yayına girdim. 6-7 saatlik bir yayından çıktım. O yüzden anca video çekme fırsatı buldum. Bu sefer videonun içeriği ne? Videonun içeriği parkur vesaire sandık açılımı değil. Daha önce hiç çekmediğim şöyle klasik eğlence bir maçı atalım dedim. Benim kankitoşlarla. Kol yok. Size oyunculuğumu göstermek istiyorum ama kol yok. Çünkü şu an böyle iki tane kolum olabilir. Oyuna girince aha da böyle oluyorum. Maksat sizi eğlendirebilmek, kendim eğlenebilmem. Şimdi maça girmeden önce, oyuna başlamadan önce sizden minnacık bir şey isteyeceğim. Birincisiyle başlayalım hatta. Her zamanki gibi söylediğim videoyu izleyenler, videoya bir like atarsanız, altına da bir yorum atarsanız, kanala abone olursanız, kanalın bildirim seslerini de açarsanız çok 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 mutlu olurum. Hadi öpüyorum sizi ve oyuna başlıyoruz. O kırmızı şortlu geliyor mu kırmızı şortlu?
Oğlum gel buraya kırmızı şortlu.
Yok, gelmiyor.
Ya arkadaş emoji yapınca heh,
Gerçi onun altı kırmızı değildi. Oğlum yapma sen de, Allah Allah. Geldi geldi kırmızı şortlu.
yapmayacağım bir daha.
Aa geldi o geldi. Geldi o.
Vallahi geldi.
Öldüm. Vallahi öldüm. Bak bak şurada şurada.
Watch out! Ay nereden?
Bring up voice chat.
Granus önümde ya, yamuldun lan.
Ay biri de yukarıda. Ama onun silahı yok.
Watch out!
Şuradakinin silahı yok.
Bak bak o da baygını bitirmeye çalışıyor. Bizi bitirmeye çalışıyor.
<laughs> Hepimiz baygınız.
Ana biz hepimiz öldük mü?
<laughs>
Gel killeri şuna verek ya.
Bak bak Ayşenur.
Bu çok masum. Gel beni vur.
Ayşenur'a verin.
Ah. Vur. La sana kill veriyorum. Ana kör bu.
Kız AFK mı?
Görmüyor. Hayır görmüyor.
Vallahi.
Fiskarus'u atladım.
Ha gördü.
Kör.
Zıplıyor.
Allah'ım Ayşenur sana kendimi gösterene kadar.
<laughs> Kızmış.
<laughs>
<laughs>
Kör ya.
Atlayın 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 geliyorum.
Hadi gel.
Koştur koştur geliyorum.
Ananı satayım, girmişler.
Vallahi biz gaza geldik, mide girdik.
Ölmeyin ama ha.
Buralara girmişler.
Mide girdik biz. <laughs> Çok biz gaza geldik.
Vallahi girmişler buraya.
Ay önümdeler. Buradalar.
Vallahi de. Ses verme, ses verme.
Vallahi buradalar. Hem de iki ana öldüm ben Emine.
La kuş var.
<laughs> Emine arkamdalar.
Ölme, ölme.
Vallahi da arkamda bak geliyor.
Gösterme hiç. Pus.
Nerede ki tam?
Tepede.
Watch out!
Sağa doğru.
Bekleyin geliyorum. Göster.
Baydım birini.
<clears throat>
Aldım.
Şu diğerlerini de çok darladım ben.
İki kişi var.
Bayağı bir darladım onları. Kranos. Orada iki kişi var Kranos. Biri uçarak geliyor.
Anam çok korktum bir anda.
Aha Renzong kafama düştü.
Bayılma sakın.
Lan ben o Renzong'a nasıl düşmedim?
Ay.
Kranos orada iki kişi var. Üç kişi var orada.
Dur ben Kranos'u desteğe gidiyorum.
Ama onlar şu anda pustular. Hareket etmiyorlar.
He he pusmuş pusmuş onlar ana binada.
Nerede? Evdeler mi onlar? Ana binadalar.
Evet.
Bekle.
Aynen bak ayak sesleri falan.
Tepe de var.
Burada burada alt katta.
Watch out!
Tepe var tepe.
I got supplies.
Lili içeri gir Lili.
Önümde ama tam önümde.
Aldın mı la bunu da? Oğlum yo. Ben burada bir saattir adamı kovalıyorum. Bakayım loot var mı?
Help!
Lan!
Watch out!
Ay canı çok az. Uğur Uğur canı çok az köşede. Evet.
Buse.
Gel bana. Gel bana. Sen hayırdır lan, hangi bara vuruyorsun sen? Hayırdır oğlum? Bu şeymiş bir de.
Hoş.
Hoş.
Thank you.
Şuna bak lan. Neyse dua et videodayız.
Pusmuş bir de oraya ya.
He. Çakala bak ya.
Üstümüzde. Kuşla indi.
Biri de havada uçuyor.
Başkası da atladı. İki kişi.
Çatında vallahi.
Emine gösterme gösterme.
Dur bekleyin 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 bekleyin. Bir kişi daha var. Canı yok onun.
Ana bu Buse hazmedememiş gene mi gelmiş?
Bizim üstümüzde değil mi?
Yenge. Soldan gel soldan.
Watch out!
Kaldırmada da var.
Help!
Burada da var.
Help! Watch out!
Bak burada burada burada.
Marked a location.
Ha?
Bak bak beni çekiyor beni çekiyor. Çekiyor beni çekiyor.
Oha kaç kişi var orada?
Bir şey diyeyim mi? Çok arada kaldık ya.
Vallahi arada kaldık. Arkada ha orada.
Lili. Beni vurdu oradaki Lili ona göre.
Oy. Ay sizin oynayacağınız oyuna.
Eyvah.
Oğlum çok pis ortada kaldık ha.
Vallahi ortada kaldık ya.
Valla ne pis ortada kaldık ha. Neyse cips yiyeyim.
Lili.
Bugünlük de videomuzun sonuna geldik. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Yorgunluktan ölüyorum, konuşamıyorum da. <laughs> Uykusuzluktan da geberiyorum. Tekrar hatırlatmamı yapayım ben. <clears throat> Videoyu izleyenler, videonun sonuna gelenler, şöyle videoya bir like atıp, videonun altına yorum yapıp, kanala abone olup, kanalın bildirim sesini de açarsanız çok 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 mutlu olurum. Hadi kendinize çok cici bakın. Allah'a emanet olun. Hepinizi kocaman öpüyorum. Seviliyorsunuz. Görüşmek üzere. Goodbye.